Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size kanalımdaki diğer videolardan farklı olarak biraz daha influencerlığın derinine indiğimiz, size benim bu influencerlık deneyimimde bence negatif ve pozitif olarak gördüğüm bu mesleğin artık bir meslek çünkü yani influencerlık, negatif ve pozitif yanlarından bahsetmek istiyorum açıkçası. Böyle kendimce yazdım, maddeler oluşturdum bu konuyla alakalı. Aranızda belki influencer olmak isteyen varsa veya nasıl bir şey merak eden varsa aklınızdaki soru işaretlerini belki bir tık silecek bir şey olsun istiyorum. O zaman başlayalım. Ama başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Hepimizin tabii ki de bir işten beklentileri farklı, iş algısı farklı. Benim için pozitif olan bir şey sizin için negatif olabilir veya benim için negatif olan bir şey sizin için çok pozitif bir şey olabilir. Bu tamamen benim yorumlarım, benim kendi deneyimim. O yüzden bu konuda eğer anlaşamazsak siz kendinize göre onların pozitifliğini veya negatifliğini sorgularsınız diye düşünüyorum. Pozitif yanlarından önce başlamak istiyorum. Genel olarak çünkü bence şu an baktığım zaman bu dönemin mesleği influencerlık. Yani şu anki dönemde dışarıdan bakıldığında da bence yapılması en keyifli gözüken, dışarıdan bakıldığında en çok belki insanların ya ne hayatlar var dediği meslek olarak gözüküyor. O yüzden ben de ilk pozitif yanlarından bahsetmek istiyorum. Influencer deyince ilk akla gelen şey hemen bence gelirleri oluyor influencerların. Burada negatif bir şeyden de bahsetmek istiyorum, pozitif bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Birincisi, evet, kesinlikle gelirleri çok güzel. Zaten izlediğiniz zaman da görüyorsunuzdur. Influencerlar çoğu zaman kısa bir süre içinde hayat standartlarını yükseltebiliyorlar. Kazandıkları, burada elde ettikleri gerek markalardan olsun, belki linklerden olsun, belki izlenmelerden olsun elde ettikleri gelirle beraber evlerini, belki arabalarını değiştirirken görüyorsunuz. Bir yandan farklı ortamlara girdiklerini görüyorsunuz. Evet, gerçekten bence şu anda bu ekonomide influencerların gelirleri birçok mesleğe göre çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de bir kıyaslama vesaire yapmak istemiyorum. Her meslekte çok iyi olursanız çok iyi paralar kazanırsınız zaten. Burada influencerların bir pozitif yanı da şu. Herhangi bir okul okumanıza, bunun için seneler sarf etmenize gerek yok. Yani başka bir mesleği elde etmek için örneğin üzerine üniversite okumanız gereken mesleklerden bahsediyorum. İşte diş hekimi olmanız için, doktor olmanız için, mühendis olmanız için her neyse o bölümü kazanmanız gerekiyor. Öncelikle lisede belli bir süre okumanız ve ders çalışmanız gerekiyor. Sonrasında o ders çalıştıktan sonra üniversitede yine aynı şekilde senelerce okumanız, belki üzerine eğitim almanız, belki bir doktora süreçleri vesaire. Ama influencerlıkta böyle bir zaman harcamaya gerek olmadan para kazanabiliyorsun. Bu tabii ki de pozitif bir şey influencerlığın. Negatif bir şeyi, yine geliriyle alakalı negatif bir şeyi ise risk. Şöyle bir risk. Influencerlığa başladığınız zaman, olmak istiyorsanız eğer, video atmaya başladığınız andan itibaren ne zaman para kazanacağınızın hiçbir garantisi yok. Senelerce video çekip atıp bir markayla çalışamayabilirsiniz veya bir ay sonra, video çekmeye başladıktan bir ay sonra ilk işbirliğinizi de alabilirsiniz. Bu tamamen gerçekten bence büyük bir risk. Çok fazla arkadaşım da var influencer. dokuz beş işlerini bırakıp beyaz yakalıktan ayrılıp bir anda risk alıp ben video çekmek, influencer olmak istiyorum deyip belki birkaç ay sonra bu işten para kazanmaya başlayan insanlar da var.
Ama etrafımda bildiğim, gerçekten bunu çok yapmak isteyip ama bir şekilde bazen algoritmanın etkisi olabiliyor. Bazen belki o insan doğru içeriği bulamamış, kendisini doğru anlatma, ifade etme biçimini bulamamış oluyor ve videoları izlenmiyor ve ne bileyim istediği geliri elde edemiyor o işte. O yüzden influencerlığın geliri evet çok iyi olabilir ama bu işe direkt olarak başlamak istiyorsanız bu gerçekten büyük de bir risk alıyorsunuz. Bunu da unutmamak lazım. Ee, sabit bir gelirin olmaması yine bunun negatif yanlarından biri. Ee, çok büyük isimlerden bahsetmiyorum şu anda. Böyle bir makro influencer olursanız zaten hani sabit bir gelir olma derdiniz olacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten gerçekten çok iyi miktarlarda gelir elde ediyor oluyorsunuz. Ama ilk etapta yeni başlıyorsanız sabit bir gelirinizin olmaması bir ay sonranızı, işte kiranızı ödemekte vesaire sizi düşündürten belki de şeyler olabilir. Bunları da göz ardı etmemek lazım bence. Bir pozitif yanı da hiçbir koşulu olmaması. Bundan neyi kastediyorum? Örneğin dediğim gibi az önce bir okul okumanıza gerek yok, bir eğitim almanıza, bir sertifika almanıza vesaire gerek yok. O anki yaşınız, boyunuz, kilonuz, hiçbir şeyin hiçbir önemi yok. Kim olduğunuzun, nereden videoyu çektiğinizin, o anki işte ne bileyim o anki ekonomik durumunuzun dediğim gibi hiçbir önemi yok. Fakat sosyal medyada çok görüyorum, bunun çok önemli olduğunu düşünenler var. İşte influencer olabilmek için belli bir gelir seviyesinde olman gerektiğini düşünenler var. Veya işte çok iyi ekipmanların olmasına gerektiğini düşünenler var. Onları alabiliyor olmak gerektiğini düşünenler var. Evet, tabii ki de her meslekte olduğu gibi belki de bir makyaj videosu çekmek ve makyaj influencer'ı olmak istiyorsanız eğer tabii ki de belki bazı makyaj malzemelerini alma ihtiyacınız olduğunu düşünebilirsiniz. Çok doğru bunlar. Evet doğru, katılıyorum. Fakat benim bildiğim isimler var. Bence sizin de bildiğiniz isimler vardır. Şu anki hayat standartlarında asla değilken bu işlere başlamış. Benim de böyleydi. Benim ben ayrı bir evde yaşamıyordum. Ailemden ayrı yaşamıyordum. Şu an işte kendi okulumu kendim ödüyorum. Onu ödeyebilecek bir para kazanmıyordum ve ben gelirimi buradan elde ediyorum. Tabii ki de hayatımda bir şeyler değişti. Ama ekonomik durumu gerçekten hiç şu an olduğu halde değilken gerçekten çok başka yerlerden kendilerini çok başka yerlere çekmiş insanlar var sosyal medyada. Biraz böyle bahane üretmemek ve başlamak gerektiğini düşünüyorum. Doğru izletecek şeyi doğru dilde anlatmayı bulursanız eğer bence bunların hiçbirinin bir önemi yok. Bir an önce başlamak gerekiyor sadece. Bence güzel bir pozitif yanı da dediğim gibi hiçbir koşulunun olmaması. Diğer bir pozitif yanı da hobinizi mesleğe dönüştürebilmenize izin vermesi. Hobiniz her neyse, teknoloji olabilir hobiniz, teknolojiyle ilgileniyorsunuzdur. Teknolojiyle alakalı videolar çekip yine bir influencerlık yapabilirsiniz. Tarih hoşunuza gidiyordur, tarihle alakalı videolar çekebilirsiniz. İşte moda hoşunuza gidiyordur, makyaj hoşunuza gidiyordur. Yani hobinize olan şeyi aslında gün içinde kendi kendinize yapmaktan çok hoşlandığınız, araştırmaktan çok hoşlandığınız şeyi para kazanabileceğiniz bir şeye çevirebilirsiniz. Bir önceki videomda da aslında bundan bahsetmiştim bir konuyla alakalı. Bir şeyi insanlara sunabilecek bir sürü farklı yol var. Önemli olan o yolu bulabilmek. Dediğim gibi daha önce de diyelim ki siz moda örneği vermiştim hatta. İşte moda ile uğraşıyorsunuz ve bunu aslında insanlara sunabilecek. Belki kombin videosu çekebilirsiniz. Belki moda tarihi hakkında bilgilendirici bir video çekebilirsiniz. Belki dikiş diktiğiniz, kendinize işte bir kıyafet diktiğiniz bir şeyi gösterebilirsiniz, bir video gösterebilirsiniz. Burada en önemli olan şey kendi özgün dilinizi, videolarınızda neyi aktarmak istediğinizi doğru seçebilmek En kuvvetli olduğunuz yönü bulmak yani önemli olan. O yüzden en pozitif yanlarından biri de bence influencerlığın genel olarak hobinizi direkt olarak işinize dönüştürebiliyor olmanız. Bir diğer çok önemli bence pozitif yanı, başka mesleklerde lüks olan şeyler sizin işinizin bir parçası oluyor. Neden bahsediyorum? Ben şu an dokuz beş çalışan, hani çalışan demeyeyim de işte okula giden, eğitim gören bir insanım ve benim için tırnak yaptırmak çok büyük bir zaman kaybı olduğu için. Çünkü gerçekten dokuz beş bir yere gidiyorsanız eminim ki öncesinde bir yol ekleniyor, sonrasında bir yol ekleniyor. Aslında o iş sizin tüm gününüz oluyor. Çünkü eve gel, yemek ye, yemek yap, etrafı topla ve gün bitti. dokuz beş bir işte böyle oluyor maalesef. Hafta sonu da bazen onunla ilgili yapmanız gereken işler oluyor veya kendinize sadece yattığınız bir vakit ayırmak istiyorsunuz. Gerçekten tırnaklarımı yaptırmaya vakit bulamadığım için artık tırnaklarımı oje sürüyorum mesela. Yani çünkü gidip oradan bir randevu almak, orada saatlerimi harcamak, onun yapılmasını beklemek, oradan geri dönmek, o yolu çekmek bile benim için şu anda bir zaman kaybı. Fakat eğer influencersanız yaptırdığınız tırnak bile sizin işinizin bir parçası, o bile bir içerik. Tırnak yaptırmaya gitmek bile sizin için bir içerik oluyor. Yani bunun videosunu çekmek, oradan bir akış çıkarmak, insanlara işte ne bileyim storylerde onu göstermek, sormak, videosunu çekmek bile sizin işinizin bir parçası oluyor. Cilt bakımı yaptırmak aynı şekilde, kuaföre gitmek aynı şekilde. Bu işinizin bir parçası ve bir rutini oluyor. Bence bu influencerlığın gerçekten güzel yanlarından bir tanesi. Hemen arkasından da diğerini söylüyorum. Maalesef başka mesleklerde yine başka işlerle lüks olabilecek şeyler sizin için genellikle bedava oluyor. Yani influencerlar genellikle saçlarını, tırnaklarını, cilt bakımlarını vesaire evet sponsorlu bir şekilde yaptırıyorlar. Normalde influencerlıkta görüyorsunuz bir sürü P R paketleri geliyor, kutu kutu yeni çıkan bütün ürünler sizin ayağınıza geliyor. Evet böyle bir dünya var burada ve bu başka mesleklerde çoğu zaman bunları gidip almak, yani bunların çok farkındayım. Bunların çok ayrıcalıklı şeyler olduğunu da farkındayım. Bazen bu insanın adalet duygusunu çok tetikleyebiliyor gerçekten de. Bunun da farkındayım. Bir kin duyulabiliyor başka mesleklerden influencerlara karşı. Bunu görüyorum, anlıyorum. Genel olarak toplum rahatsız oluyor influencerlardan. Bunu anlamak için çok akıllı bir insan olmaya gerek yok gerçekten. Bunun neden kaynaklandığını da anlayabiliyorum. Tam olarak bu sebeplerden dolayı. Lüks olan bir şey sizin için insanların para biriktirmesi gereken bir şeyin başkasına koli koli gittiğini görmenin başka insanlarda böyle duygular oluşturabileceğinin çok farkındayım. Bunun bir tık aslında normal olduğunu tabii ki de düşünüyorum. Fakat bazı sinirin ve bazı kinin sadece yanlış bir şekilde yöneltildiğini, insanlara karşı çok bireyselleştirdiğinizi böyle şeyleri düşünüyorum. Ama böyle bu mesleğin pozitif yanlarından biri de bu. Çok fazla bir gideriniz tabii ki de oluyor ama böyle dediğim gibi başkalarının zaman biriktirip, para biriktirip yapması gerektiği şeylere siz bunları biriktirmeden işinizin akışında sahip olmuş oluyorsunuz. Güzel artı bir yanı influencerlığın. Başka bir en tahmin edilebilecek güzel yanı da tabii ki de patronunuz olmuyor. Yani bir mobbinge uğramıyorsunuz. Fakat kendi işinizin patronu olmak tabii ki de çok güzel. Bu çok pozitif bir yanı. Ama ben bunun için negatif yanlar olduğunu da düşünüyorum. Birincisi benim açımdan influencerlıkta beni en çok zorlayan şeylerden biri. Eğer düzen seven bir insansanız Yani benim kalkma saatim belli olsun, yatma saatim belli olsun, şu saatler aralığında çalışayım ve ondan sonra artık işi düşünmeyeyim diyen bir insansanız influencerlıkta bu mümkün değil. Çünkü her kendi işinin patronu olan insan bilir ki eğer kendi işinizi yapıyorsanız aslında hayatınızın her saniyesinde çalışıyorsunuz ve aklınız sürekli olarak işte oluyor. Ben biraz kendimi bundan koparmaya çalıştım. Çünkü gerçekten bu insanın psikolojisini bozan, influencerlıkta psikolojisini bozan şeylerden biri. Negatif şeylerde birazdan değineceğim. Influencerlıktaki en negatif şey kesinlikle psikolojini korumak. Eğer benim gibi dediğim gibi daha düzenli olmayı seviyorsanız, işinizin daha düzenli olmasını seviyorsanız bir kere bir yatma saatiniz olmuyor. Tabii ki kendi içinizde bir düzen oluşturabilirsiniz ama zaten kendi işiniz olduğu için ve tek motivasyonunuz da kendiniz olduğunuz için bazı şeyleri ertelemeniz daha kolay olabiliyor. Bazı şeylerde disiplinli olmanız zorlaşabiliyor. Ben böyle daha erken kalkayım, gideyim, insanlarla sosyalleşeyimi seven bir insan olduğum için bu konuda influencerlık açıkçası beni biraz zorlayan bir şey oldu. Sadece influencerlıkla uğraştığım dönemde. Ben daha disiplinli kalkayım, her sabah işte erkenden uyanayım, şunu yapayım, bunu yapayım bir insan olduğum için bu konuda influencerlık benim için birazcık açıkçası o zamanlar yetersiz kaldı. Bunu söylemek isterim. Ama tabii ki de eğer bunu zaten sevmiyorsanız, zaten erken kalkmaktan atıyorum nefret ediyorsanız, işe gitmekten, o yol çekmekten bilmem neden zaten nefret ediyorsanız bu sizin için çok da pozitif bir yön tabii ki de. Negatif yanlarından birazcık da bahsedeyim. E, tabii ki de herkesin tahmin edebileceği gibi en negatif yanı linç kültürü ve psikolojinizi koruma zorunluluğu. En zor şey bu. Gerçekten linçlerle baş etmek, yorumlarla baş etmek. Bana hep soruluyor işte hani kötü yorumlara karşı ne yapıyorsun? Bunu arkadaşlarım da soruyor, yeni tanıştığım insanlar da soruyor ya da bir üniversiteye konuşmaya gittiğim zamanlarda hep bu soruluyordu. Kötü yorumlara nasıl tepki veriyorsun? İnsanları bence zaten en çok sosyal medyaya girmekten çekindiren şey de bu. Hani ya kötü yorum gelirse o zaman ne yaparım? Nasıl tepki veririm buna diye. Böyle bu her mesleğin bir zorluğu var. Her mesleğin bir zorluğu var ve influencer'ın da zorluğu bu. Birazcık bunu kabul etmek gerekiyor. Asla şunu kabul etmiyorum. Yani ben insanların bu linçleri, bu kötü yorumları neden yaptığını asla anlamıyorum ve asla buna hak vermiyorum. Fakat maalesef ki bu ülkede böyle bir şey var. Bu ülkede böyle bir kültür var. Bu ülkede bunlar yaşanacak. Sen sosyal medyaya girdiğin zaman bunları yaşayacaksın. Ben çok şükür ki bence bunu en az yaşayan insanlardan biri oldum bu süreçte. Ve çok büyük linçler, çok şükür ki Allah'ım <laughs> maşallah diyeyim. Ee, çok fazla evet yaşamadım ama yine de ister istemez çok etkileniyorsunuz. Etkilenmemenin bir yolu yok. Sadece zamanla taşlaşıyorsunuz. Zamanla daha sertleşiyorsunuz, daha az etkiliyor. İlk başlarda çok daha kırılgan oluyorsunuz ama bir yerden sonra gerçekten o kadar etkilenmemeye başlıyorsunuz. O süreçte tanıdığım daha önce hani influencerlık yapmaya başlamış ve sonra kötü yorumlardan dolayı yok ya ben bunları kaldıramam diye sosyal medyasını tamamen kapatmış insanlar da tanıyorum. E zaten biliyoruz bunları aldırmayıp devam eden ve çok güzel başarılar elde eden insanlar da var. Bu tamamen sizin karakterinizle alakalı bir şey. Yoruyor, üzüyor, çok kırıyor ama bir yandan da çok büyütüyor bence böyle kötü yorumlar insanı. Keşke hiç gelmese, keşke hiç olmasa asla anlam veremiyorum. Kendimi hayal edemiyorum. Başkasının hesabına girip kötü bir yorum yazacağım. Yani bu, bunu hakaret yazmak mesela. Hani bir başkasının hesabına girip kendime hakaret yazarken hayal edemiyorum. Maksimum engellerim o insanı. Takipten çıkarım, her neyse onu yaparım. Nasıl bir dürtüyle bu hakaretler yazılıyor hiç bilmiyorum. Hak vermiyorum ama maalesef oluyor. O yüzden maalesef de biraz bunları kabullenerek bu işe girmeniz de gerekiyor. Bu insanların varlığını kabullenmek gerekiyor ve konunun sizden bağımsız, yine aynı şekilde sizden bağımsız tamamen o insanla alakalı bir şey olduğunu kabullenmek gerekiyor. Hani artık şunu düşünüyorum, yani bir insan bana bir yorum yaptığında genellikle hakaret içerikliyse vesaire ya da gerçekten çok kötü bir yorumsa bu kendisinde gördüğü bir eksiklikten dolayı bana onu yaptığını biliyor oluyorum genelde. Ama eleştirel bir şeyse, beni düzeltebileceği bir şeyse de pozitif yönden de eleştiriler aldığım çok oluyor. Başka bir negatif yanı, tüm özel hayatınız ortada. Ee, ilişkileriniz ortada. Tabii ki de ortada yaşamayabilirsiniz ama bir yerden sonra bu gerçekten mümkün olmuyor. Çünkü artık sosyal medyayı hayatınıza dahil ediyorsunuz. Yani takipçilerinizle evinizdeki bardakları bile biliyor oluyor insanlar. Nasıl bilmesinler sizin ilişkilerinizi vesaire. En basitinden dışarıda görülüyor insanlar ve dedikoduları çıkıyor hani belli bir seviyeden sonra. Ve şu çok korkunç değil mi? Siz bir insandan ayrılıyorsunuz ve sonra o ilişkinizle alakalı editler yapılmaya devam ediyor. Yeni bir ilişkiye başlıyorsunuz. Yorumlarda işte şununla daha çok yakışıyorlardı. Ve bunu sevgilinizin okuduğunu düşünün mesela. Gerçekten korkunç ve çok rahatsız edici bir şey. Benim çok yaşadığım şeyler değiller bunlar. Ama arkadaşlarımın yaşadığını görüyorum. Başka influencerların yaşadığını görüyorum. Ya kızın başka sevgilisi var. Hala daha eski sevgilisiyle editleri yapılıyor. Ya kendinizi hiç mi o insanın yerine koymuyorsunuz? Hiç mi o, o insanın sevgilisini, şu anki sevgilisinin yerine koymuyorsunuz? Ya da o direkt o insanın yerine koymuyorsunuz? Başka bir sevgilisi olmasına gerek yok ya. Hani çok acı çekiyor belki o insan bir insandan ayrıldığı için. Ve siz sad editler yapıp o insanın daha çok acı çekmesine sebep oluyorsunuz. Gerçekten çok zor, korkunç. Bilmiyorum, tüm özel hayatının orada olması, dediğim gibi öyle yaşamamak imkansız oluyor. İlişkini sosyal medyaya yansıtmamak bir yerden sonra gerçekten e, imkansız oluyor. Bu işin de zor taraflarından biri tabii ki de bu. Benim için negatif yanlarından bir tanesi ama herkes için bu bence negatif bir yanı olmayacak. Ben iş arkadaşı seviyorum. Ben arkadaşsız çok zorlanıyorum. Yalnız olmaktan çok rahatsız oluyorum. Ben böyle işe gittiğimde arkadaşlarımla görüşmek, kendi sevdiğim insanlarla görüşmek, yani mesela şu an böyle fakülteye gittiğimde etrafımda arkadaşlarım oluyor ya. Onlarla her şey o kadar keyifli oluyor ki. Özellikle sevdiğiniz bir iş ortamı varsa o kadar keyifli bir şey ki. Influencerların benim için açımdan zor yanı gerçekten video çekerken yalnızsınız, işte editlerken yalnızsınız. Daha keyifli hale getirebilecek bir molaya çıkabileceğiniz bir arkadaşınızın olmaması kötü bir şey ama pozitif yanlarından bir tanesi de işte yol çekmeye mesela, hani bir yere gitmek yok. Sürekli online çalışıyorsunuz zaten. Bunu seven insanlar da var. O yüzden bu bazıları için pozitif bir yanı iken benim için negatif bir yanı. Ben böyle düşünüyorum. Bir diğer negatif yanı da bence her şeyin çok soyut olması. Yani daha doğrusu manevi tatminin çok soyut olması. Evet, burada mesela sizin bana mesajlarınız, yorumlarınız, işte videolarınız çok iyi geliyor. Evet, çok iyi hissettiriyor. Ama ben açıkçası kendi hani diş hekimliği yaptığım zaman mesela Daha somut bir manevi tatminle karşılaştığımı hissediyorum. Yani direkt olarak yaptığım şeyin etkisini böyle gözümle görmek. Şu an böyle sanki influencerlığı hiç sevmiyormuşum gibi konuştum değil mi? <laughs> Öyle değil aslında, çok seviyorum. Bu da çok iyi geliyor. Fakat neden sevmeyebilirsiniz? Hani çünkü herkes influencerlık yapmaktan keyif alacak diye bir şey de yok. Şu an ne kadar böyle idealize edilse de bu meslek çok herkesin hayaliymiş gibi gösterilen bir şey olsa da benim sevmediğim yanları çok olduğu için bunları anlatmak istedim. Yoksa influencerlığı sevmiyorsam zaten neden yapmaya devam edeyim? Ama dediğim gibi başka mesleklerde manevi tatmin arayışınız varsa, eğer sizin işinizin asıl odağı, yani ben işimden maddi tatminden çok manevi bir tatmin almak istiyorum diyorsanız çok daha somut bir şekilde bunu alabileceğiniz meslekler var. Dediğim gibi ben diş hekimliğinde bir hastanın yüzünü güldürdüğünüz zaman, birinin ağrısını dindirdiğiniz zaman, onu ve gerçek hayatta o insanı gördüğünüz zaman tabii ki de böyle şeyler daha somutlaşıyor. Ama dediğim gibi bu influencerlıkta da belki kişisel gelişimle alakalı, çalışmakla alakalı, böyle size işte dertleştiğim videolar çektiğimde altına gelen yorumlar, mesajlar inanılmaz bir manevi tatmin. Yani influencerlıktan da bunu alabileceğiniz alanlar tabii ki de var. Bir diğer negatif yanı da işiniz bitmiyor. Influencerlıkta gerçekten işiniz bitmiyor. Çünkü işiniz hayatınız aslında. Hayatınızı göstermek. Yani sürekli bir edit yapma, sürekli bir işte video çekme döngüsündesiniz. Yaptığınız her şeyin, her şeyin videosunu çekme döngüsündesiniz. O yüzden işiniz bitmiyor. Hafta sonu da bitmiyor, akşam da bitmiyor, gece de bitmiyor, sabah da bitmiyor. Eğer şöyle bir yapıdaysanız, ben hafta içi çalışayım, tamam, çalışma saatlerim içerisinde çalışayım ve hafta sonu hiç iş düşünmeyeyim, tamamen bomboş geçireyim diyorsanız influencerlık size göre bir meslek değil. Çünkü hafta sonunda çalışmak zorundasınız, hafta içi de çalışmak zorundasınız. İşiniz yani sadece iş yapmak iş değil influencerlık değil. Sadece işbirliği videosu çekmek iş değil. O işbirliği videolarını alabilmek için zaten sizin günlük hayatınızda içerik üreten bir insan olmaya devam etmeniz gerekiyor. Sizin günlük çektiğiniz storyler de işiniz, sizin günlük çektiğiniz TikTok'lar da işiniz oluyor zaten. Sadece işbirlikleri olmuyor yani işiniz. O yüzden işiniz hiçbir zaman bitmiyor, tatildeyken de bitmiyor, işte arkadaşlarınızla otururken de işiniz bitmiyor. Yani ben çok biliyorum, arkadaşlarımla oturuyoruz gecenin bir vakti ve ben bir story'e işte o an yayını almak zorundayım veya bir şeyi o an editleyip göndermek zorundayım. Çünkü ertesi gün yayın var. Bunlar çok yaşanmış olan şeyler oluyor. Ve işinizin bitmediği bir senaryo oluyor. Eğer böyle bir şey istemiyorsanız hayatınızda, bu da sizin için tabii ki de negatif bir yanı. Dediğim gibi yine riski yazmışım. Ben açıkçası influencerlıkta bir şekilde devam ettikçe, yani istikrarlı bir şekilde devam ettikçe herkesin mutlaka başarı elde edeceğini düşünüyorum. Evet. Fakat o süreç kişiden kişiye çok farklı ilerleyebilir dediğim gibi. Bir ayda da istediğiniz seviyeye ulaşabilirsiniz. beş yıl sonra da ulaşabilirsiniz. O bilinmezlik, videolarım izlenecek mi? İşte onu belki yatırım yapacaksınız ama yaptığınız yatırım değer görecek mi? Bir kamera alacaksınız, bir ışık alacaksınız, bir şey alacaksınız. Bunlar izlenecek mi? Bunlar kesinlikle influencerlığın negatif yanlarından biri. O aldığınız riskler oluyor. Çok güzel başarılar da edebilirsiniz.
Emekleriniz karşılıksız da kalabilir. Çünkü sizden bağımsız bir algoritma da var aslında. Bu risk dediğim gibi evet influencerlıkta var. Yapacak bir şey de maalesef olmuyor bazen. Bir pozitif yanını daha söyleyeyim. Kesinlikle çok eğlenceli bir. Eğer siz de böyle hazırlanmayı seviyorsanız, giyinmeyi seviyorsanız, bir yerlere gitmeyi, eğlenmeyi seviyorsanız bir sürü alan açılıyor. Sosyalleşebileceğiniz bir sürü ortam açılıyor tabii ki de. Birazcık asosyal bir şeymiş gibi bahsettim ama bir yandan da sizi sosyalleştiren de bir şey. Çünkü bir sürü etkinlik oluyor. Orada tanışabileceğiniz bir sürü insan oluyor. Yeni bir çevre elde edebiliyorsunuz. Marka etkinliklerine davet edilebiliyorsunuz. Partilere davet edilebiliyorsunuz. İşte yeni bir tiyatroya bile, bir müzikale bile davet edilebiliyorsunuz. Bunlar daha çok güzel artıları kesinlikle influencerlığın. Negatif veya pozitif olduğu kişiden kişiye göre değişebilecek çok şey var. Dışarıda tanınan bir insan oluyorsunuz. Bu benim çok sevdiğim bir şey ama mesela bana arkadaşlarım da çok soruyor. Hiç rahatsız oluyor musun diye. Çünkü işte de ben rahatsız olurdum mesela diyorlar. Hani bazen ben çünkü çok paspal, özellikle benim oturduğum çevrede, tamam mı? <laughs> Orada beni gören ve tanıyan insanlar beni o kadar çirkin hallerde gördüler ki onlar özür diliyorum. Yani çünkü işte köpeğimi gezdirmeye çıktığımda, markete çıktığımda falan yani çok bakımsız, herkes öyledir yani. Bakımsız çıkılıyor genelde. Ki ben severim de bu arada süslenip de çıkmayı ama o şekilde çıktığımda insanlarla karşılaşıyorum ve beni tanıyor oluyorlar. O zamanlar rahatsız olmuyorum açıkçası. Hiç olmuyorum. Ben çok mutlu oluyorum her birinizle karşılaştığımda ama arkadaşlarım söylüyor hani hiç rahatsız oluyor musun? İşte ya da sen üzgün bir anında, sinirli olduğun bir anda insanlar yanına geldiğinde bunlar rahatsız oluyor musun diye soruyor arkadaşlarım. Ben olmuyorum. Ama bir insanın bunlar rahatsız olabilmesini de çok normal karşılıyorum açıkçası. Evet, bazen bunlar rahatsız edici olabilir sizin için. Bu mesleğin de belki rahatsız edici olabilecek bir yanı bu. Ama bence insanın gününü çok güzelleştiren bir şey oluyor. Benim için sizle yolda karşılaşmak, bana gelip işte videolarımı, tariflerimi sevdiğini söylemeniz, hani işte o mesleği o anda somut manevi tatmine çeviren şey o oluyor. Sizi gerçekten canlı bir şekilde görmek, gelip benimle konuşmanız çok inanılmaz bir his oluyor gerçekten. Çok mutluluk verici bir şey oluyor. Dediğim gibi bir yandan da böyle sokakta tanınan, e, havalı da tabii ki de bir şey oluyor. Yani şimdi arkadaşlarınızla yürürken bir yandan gelip size fotoğraf çekiliyorlar. Yani güzel oluyor tabii ki. İşte bir yere gittiğinizde, bir restorana gittiğinizde bazen tanıyan insanlar oluyor. Bazen ikram geliyor mesela. Çok keyifli bir şey. Arkadaşlarımızla oturuyoruz. Bir yere gittiğinizde bir ikram ediyorlar bir şey. Çok keyifli bir şey tabii ki de. Bunlar güzel yanları yani. Influencerlık gerçekten benim severek yaptığım bir şey. Videolar paylaşmak, insanlara bir şeyler göstermek, belki bir şey almasına ve onların sevdiği bir ürün almasına sebep olmak, bazen onlara bir fikir sunuyor olmak, belki bir insanın yeni bir yemek tarifi bulmasına sebep olmak, yeni bir ürün keşfetmesine sebep olmak, herhangi bir konuda onu influence ediyor olmak gerçekten çok keyifli bir şey. Video çekmeyi de çok seviyorum. Bunlarla uğraşmayı da çok seviyorum. Eğer keyif alıyorsanız gerçekten çok avantajları olan bir meslek olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi psikolojinizi koruyabiliyor olmanız lazım. Kendinize iyi bakıyor, iyi davranıyor olmanız lazım. Ben böyle bunu yapın veya bunu yapmayın diye bir şey söylemek istemedim asla. Hani influencer olmak için veya olmamak için bir şeyler söylemek değil. Tamamen kendimce pozitif ve negatif yanlarını anlatmaya çalıştım. Kendi deneyimlerimi anlatmaya çalıştım. Amacım herhangi bir tavsiye vermek, onu yapın, bunu yapın demek değildi. Benim sürecimdeki pozitif ve negatif yanları bence buydu. Bunları düşünerek, yani her yönüyle bir mesleği düşünerek karar vermek gerektiğini düşünüyorum. Etrafımda çok fazla var çünkü işte influencer olmak isteyen, bunun için çabalamak isteyen insanlar.
O yüzden bunları düşünmek belki size bu konuda net bir karar vermeniz için yardımcı olur. Umarım yardımcı olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik aklıma gelen bunlardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Çok seviyor ve öpüyorum. Görüşürüz.